Yok, kavga yok. Al oğlum al. Dur dur, siz durun, siz durun, siz durun, siz durun. Siz durun, siz durun, siz durun. Siz sen dur. Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Sen dur. Bu ilaçlı, ilaçlı bu. İlaçlı. Gel, gelin bakayım. Gelin buraya gelin. Gel, gel, pis, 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 pis. Gel siz buraya gelin, gelin bakayım. Gelin, gel, gel. Gel, pis, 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 pis. Gel. Gel kuzum, gel. Gel, gel kuzum, gel hadi gel. Gel, gelin bakayım, gelin. Gelin hadi, gelin bakayım. Gelin, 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 gelin. Gelin bakayım, gel, gel oğlum. Gel, gel kuzum. Gel, pis, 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 pis. Gel. Gel kuzum, gel. Gel annem, gel. Gel, gel bebeğim, gel. Gel, gel annem, gel. Al kuzum, al bebeğim. Hı. Hı. Gel. Gel kuzum, gel. Gel burada, burada. Dur, dur sen. Siyah incim bir dur. Siyah incim bir dur sen. Dur, dur kuzum, dur. Dur kuzum, dur bir. Bir dur, bir dur. Şurup dökeceğim, şurup dökeceğim, dur. Ha, hadi. Hadi bakayım. Hadi. Al, al kuzum, hadi. Hı. Dur, gidin buradan. Siz gidin bakayım, siz gidin. Gidin siz. Dur, siyah incim. Ye kuzum, hadi sen ye. Gel, gel sen buraya gel. Gel sen buraya gel. Sen buraya gel. Gel sen buraya gel. Heh. Siz gidin bakayım, gidin. Gel, gel. Gel güzel siyah incim benim, gel. Gel annem, gel. Gel. Gel annem, gel benim annem. Gel güzel annem. Gel. O ilaçlı ya. Ondan yeme, tamam mı? O şurup ilaçlı ya. Hadi sen buradan ye. Gel.
Annem gel gel. Gel annem gel. Gel sana vereceğim dur. Dur sen sakin ol. Sen burada ye annem. Dur dur annem. Dur annem. Dur annem bir dur bir dur. <laughs> Gel gel annem gel al. Al hadi. Buraya koydum koydum. Buraya koydum bak şuraya koydum bak. Şurada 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 şurada. Şurada annem burada annem burada burada gel. Gel gel ha ha. Ha kör annem. Nereye gidiyorsun aldın nereye götürüyorsun? He, alıp nereye götürüyorsun onu? Hı? Git. Ne? Ne oldu? Gel kuzum gel. Gel kuzum benim gel. Güzel kuzum benim gel. Hadi al kuzum al. Al hadi. Al hadi. Al. Ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Siz durun. Durun siz bir. Sen dur bir. Sen dur bir. Sen dur bir. Sen dur. Sen dur bir. <coughs> Gel annem gel. Gel annem gel sen gel. Hadi. Gelin. Ponçiyim sen de mi istiyorsun? Ponçiyim sen de mi istiyorsun? Gel Ponçiyim gel. Dur sen dur siz durun. Oo. Al, al bebeğim al. Al bebeğim al. Siz durun siz durun siz durun siz durun. Siz durun bebek yesin. Durun durun. Hadi iyi bebeğim. Gelmez gelmez köpek gelmez iyi. Hı. Siz durun durun bir. Durun bir. Al bebeğim sen al. Siz durun siz durun bakayım bir. Git sen. Git yürü. Gel bebeğim gel. Al, al fındığım benim al. Sen bir dur sen bir dur.
Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Hı, buldun mu? Tamam. Gel. Gel siyah incim gel. Gel bakayım siyah incim gel. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel siyah incim gel. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel hadi al. Al kuzum al. Al güzel kuzum al. Al hadi. Gel. Gel kuzum hadi. Gel kuzum gel lütfen gel. Ulan of. Of ulan Rıza of. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel annem gel gel. Gel sen arabada ye gel. Gel bakayım. Gel hadi. Hadi. Şuradan ye. Şuradan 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 şuradan. Bak burada burada. Annem. Annem şurada şurada bak şurada. Heh, şurada bak. Heh. Heh, hadi. Güzel annem. Oh, güzel annem benim. Korkma annem. Korkma annem korkma. Hı. Hı. Aşağı inmeyeceğim. Gel. Hadi. Bebeklerin yanına hadi.